Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz burslu çantanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Çantamın öncelikle detaylarını tüm yönlerden göstermek istedim. İç kısmı, cepli astar yapımı, hepsinin anlatımı videonun içerisinde mevcut olacak. Astar yapımını ayrı bir video olarak çekmiştim. Bu videonun altına açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Bu videoda e, bu şekilde pilesiz burslu çanta yapımının tarifini vereceğim. Bir önceki videomda da pileli nasıl yapabiliriz bunun tarifini vermiştim. Yine açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz bu modeli de uygulayabilirsiniz. Modelde kullandığım ipim simli ip, bu şekilde tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. İnternetten de bir bobinden bir çanta rahatlıkla çıkacak bir miktarda ipiniz artmış olacak. Modelde tarifini vereceğim. Modelde kullandığım bursum, metal bursum yirmi santimlik bu şekilde. Tığ olarak da üç buçuk numara üç buçuk milimlik, altı numara üç buçuk milimlik tığ kullanıyorum. Şimdi çantamızın dikdörtgen taban yaparak tarifini e, paylaşacağım. Fakat buradaki kadar sayılarını uzatmayacağım. Daha küçük bir sayıda, dediğim gibi bu simli ipin videoda görünmesi, e, örmesi, örmesi zor diğer iplere göre e, örmesinin zorluğundan değil, parlak olduğu için videoda sayılar belli olmayacak. Hangi noktaya battım, nasıl zincir çektim belli olmayacağı için bu şekilde makrome ipiyle aynı zincir sayısıyla değil ama tarifini vereceğim. Hangi zincir sayısıyla hangi ölçüde yaptığımı videonun içerisinde anlatacağım. Sadece daha küçük sayılarla dikdörtgen taban nasıl yapılır onun tarifini vererek başlayacağım. Şimdi hep birlikte tarifimize geçelim. Şimdi buradaki pilesiz modelimde tabanımın şu şekilde uzunluğu yirmi üç santim, genişliği de on santim. Buradaki ölçüye ulaşmak için yirmi iki zincir çekerek başlıyoruz. yirmi iki zincirden sonra köşe arttırmaların tarifini vereceğim. yirmi iki zincir çekerek siz başlıyorsunuz. Ben daha az sayıda e, tarifini paylaşacağım. yirmi iki zincir çektikten sonra köşedeki arttırmaları yapıyoruz. Toplamda dokuz sıra dönerek örüyoruz ve bu ölçüye ulaşmış oluyoruz. Şimdi bunun tarifini yapmaya geçelim. Videoyu uzatmamak adına kısa zincir çekerek başlıyorum. altı tane zincir çekeceğim. İlk defa başlayanlar için tığımı ipimin üzerinden bir tur döndürdüm. İlmek aldım, içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim.
Bir gerideki, yani beşinci çektiğimiz zincirin içerisinden tığımı geçiriyorum. İlmek aldım. Sık iğne yapıyorum. Bir gerideki zincir boşluğundan ilmek aldım. Çok sıkı da yapmıyoruz. Şöyle hemen dip noktasından değil, şöyle hafifçe esnetiyoruz ama çok da gevşek yapmıyoruz. Orta ayarda iki tane sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğne, bir gerideki zincir boşluğundan ilmek aldım. İkisinden bir çıkardım. Bir gerideki zincir boşluğundan ilmek aldım. İkisinden bir çıkardım. altı zincir çekmiştik. beş tane sık iğne yaptım. Çektiğimiz zincirden bir eksik sık iğne yaptık. Şimdi köşe dönüşünü yapacağız bu noktada. En son sık iğnemi yaptığım yere bir kez daha batıyorum. Bir kez daha batıyorum. Yani toplamda aynı noktaya üç sefer sık iğne yapmış olduk. Köşe dönüşünü sağladık. Şimdi bunun hemen karşısına gelen noktaya, yani buradaki sık iğne yaptığımız boşluğa tekrar sık iğne yapıyorum. Karşılıklı sık iğnelerimiz eşit olması gerekir. Burada kısa ipimi de alttan yürütüyorum. Bir gerideki zincir boşluğundan yine batıyoruz. Sık iğne yapıyorum. Bir gerideki zincir boşluğundan kısa kalan ipimiz de tığımızın üzerine olduğunda örgünün altında gizlenmiş olacak. Ve en son kısma geldik. Diğer köşe dönüş noktasına geldik. Şimdi burada üç tane batmıştık. Birinci köşemizi buraya oluşturacağız. Diğer köşeyi de bu noktaya oluşturacağız. Bir tane battım. Tekrar batıyorum aynı noktaya. iki, bir kez daha batıyorum. üç. Şimdi hemen ilk bunun yanındaki tepe noktasına, yani ilk battığımızın hemen bir sonra önümüze gelen tepe noktasına, şu noktaya tekrar üç tane sık iğne yapacağım. Aynı tepe noktasına iki, üç tane sık iğne yaptım. Şimdi bu sayılar biraz daha ilerledikçe daha net anlaşılacak. Buraya üç tane yapmıştık. İlk yanına gelen tepe noktasına da üç tane yaptık. Sonra her tepe noktasına bir tane sık iğne, diğer köşeye gelene kadar. Şimdi burada yaptığımız aynı deliğin içerisine üç tane sık iğne yapmıştık. Bakın bir, iki, üç. Buradaki üçlünün ilk tepe noktası bir, aynı tepe noktasına iki, aynı tepe noktasına tekrar batıyorum üç. Şu aradaki tepe noktasına atlıyorum. Diğer tepe noktasına yine üç tane, bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Ve bundan sonra diğer köşeye gelene kadar her tepe noktasına birer tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buradaki köşe noktasını nasıl oluşturacağız? Şöyle şurası zincir çekerek başladığımız noktaydı. bir, iki. Alt kısımda da bir, iki. Şu an eşit sayıdayız. Dikdörtgen tabanımızı büyüteceğiz. Nasıl büyüteceğiz? Şu noktaya üç tane aynı boşluğun içerisinde üç tane battığım nokta vardı. Bunlardan bu üç, bir, iki, üç. İlkine şöyle bu noktayı sökeyim. Aynı boşluğun içerisinde üç tane sık iğne yapmıştık. bir, iki ve üç. Buradaki ilk üçün birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüsüne bir tane sık iğne yapıyorum. Bunun hemen yanındaki diğer üçlü aynı noktaya üç tane battığımız yere geldik. bir, iki, üç. Burada da yine aynı noktadaki üçlünün birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine üç tane yapıyorum. Köşeleri bu şekilde ilerletmiş olacağız. üç tane sık iğnenin ikincisine üç tane batmış oluyoruz. Diğerine tekrardan bir tane sık iğne yapıyorum. Aralardakilere zaten hep birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi diğer üçlünün olana geldik. bir, iki, üç. Burada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Aynı noktaya battığımız, şurada umarım anlaşılmıştır. Aynı noktaya battığım üç tane sık iğne var. bir, iki, üç. Üçüncüsüne bir tane sık iğne, ikincisine bir, iki, üç, diğerine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şurada yine köşedeki üçlüye geldik. bir, iki, üç. Birincisine bir tane, ikincisine her zaman ikincisine üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Diğerine tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Aradakilere yine birer tane sık iğne, birleştirme noktası yok. Döne döne sık iğnelerimizi yaparak dikdörtgen tabanımızı oluşturacağız.
Şimdi bu noktada yine aynı noktaya battığımız üçlülere geldik. bir, iki, üç. Birincisine bir sık iğne, ikincisine bir, iki, üç sık iğne, diğerine bir tane sık iğne. Şimdi taban biraz daha genişlediği için şu köşelerdeki köşelerden genişleme yapacak. Buradaki bakalım köşedeki üçlümüz şurası. bir, iki, üç. Buraya gelene kadar yani bir, iki tanesine tek yapacağım. Köşedeki üçlüye geldik. Buradaki üçlünün de yine ilkine bir sık iğne yapıyorum. İkincisine üç sık iğne, bir, iki, üç sık iğne, diğerine bir tane sık iğne, aradaki tepe noktalarına birer tane sık iğne yaparak diğer köşedeki üçlüye ilerleyelim. Şimdi buradaki köşedeki üçlüye geldik yine. Üçlünün birincisine bir sık iğne, ikincisine bir, iki, üç sık iğne, diğerine yine üçüncüsüne bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer köşedeki üçlüye bir, iki, üç gelene kadar aradakilere birer tane tek yapıyoruz. Buradaki üçlüye geldiğimizde üçlünün birincisine bir, ikincisine üç, iki, üç ve diğerine yine bir tane sık iğne yapıyoruz. Aradakilere birer tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar ilerliyoruz. Peki bu işlemi hangi noktada sonlandıracağız? Dikdörtgen tabanı hangi köşede bitireceğiz? İstediğimiz sayıya ulaşana kadar geldikten sonra, istediğimiz ölçüye geldikten sonra şimdi şu şekilde bakalım. Burası zincir çektiğimiz noktaydı. bir, iki, üç, dört. Üst kısımda alt kısma bakalım. bir, iki, üç, dört. Birbirine eşit. Peki şu ara kısımlara bakalım. Şimdi burası köşedeki üçlüleri yaptığımız noktamız. Umarım anlaşılır. Teklerde bir, iki, üç, dört. dört tane noktaya tek bakmıştık. Eşit olması için, yani dengeli olması için diğer köşede de bir, iki, üç, dört. Şu köşedeki çiftlerin, yani üçlülerin arasında bir, iki, üç, dört. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diye devam edecek. İkişerli artarak.
Diğer köşede de yine köşedeki çiftlerin arttırmaların olduğu noktalarda da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diye her sıra artışında devam etmiş olacağız. Burada sayılarımızı eşitledikten sonra hem köşedekilerin arasındaki tekliler birbirine eşit olacak, hem de ortada zincir çekerek başladığımız noktanın üst kısmı ve alt kısmı birbirine eşit olacak ki düzgün bir taban elde etmiş olalım. Bu şekilde, e, şimdi küçük olduğu için sanki kare gibi göründü ama zincir sayısı daha fazla olacağı için tabanımız dikdörtgen taban bu şekilde oluşturacağız. Aslında yapımı oldukça kolay. Umarım kafanız karışmamıştır. Detaylıca anlatabilmişimdir. Köşelere bakın, her zaman üçlünün, şuradaki üçlünün birincisine bir tane, ikincisine üç tane, diğerine bir tane batarak devam edeceğiz. Bu şekilde farklı modeller içinde aynı tabanı kullanabilirsiniz istediğiniz ölçüde. Plaj çantaları içinde hangi ölçüde taban yapmak için kaç zincir çekmeliyizle ilgili bir videom vardı. Onu da açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. O da işinize yarar diye düşünüyorum. Şimdi bu şekilde tabanlarımızı hazırlayalım ve çantamızın gövde kısmına geçelim. Tabanımı bu şekilde hazırladım. Şimdi tabanı örgüsünü yaptıktan sonra elimizle ne kadar düzeltirsek de bu şekilde düz bir görüntüye sahip olamayacağız. O yüzden tersinden buharlı ütüyle üzerine bir bez koyarak tabanımı öncelikle ütüledim. Bu şekilde düz bir görünüme sahip olması için çantamızın tabanı nasıl olursa yukarıya çıkışı da o şekilde duracak. Şimdi dikdörtgen taban yaparken köşelerden üçer arttırma yaptığımız için tabanımızı büyüttük. Bundan sonra istediğimiz boyuta geldikten sonra e, köşelerden arttırma yapmıyoruz. Arttırma yapmadığımız için çantamız genişleyemeyecek ve yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Burada ölçüyü de paylaşmak istiyorum. Uzunluk yirmi üç santim. Tabanımızın genişliği de on santim oldu. Burada kaç sıra ördük? Şimdi renkten dolayı ekranda tam görünmeyebilir. Şurası ilk orta başlangıç çizgim. Zincir çekerek başladığım noktam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra olana kadar ördüm. Bunun alt sırasını da sayın. Burada hangi noktada bitirmemiz gerektiğini de bu şekilde hesaplıyoruz. dokuz sıra bir kenardan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sırada diğer kenardan, yani birbirine eşit. Peki köşeler nasıl? Şuradaki çiftlerimizin arasında on dört tane tek oldu. Diğer kenarda da köşe çiftlerinin arasında da on dört tane tek elde ettiğimiz zaman her kenardan eşit sayıya ulaşmış olacağız. Bu noktada artık bitiriyoruz.
Şimdi e, arttırma yapmadan, yani en son şu köşeye geldiğimizde artık burada çift batmıyoruz. Sayılarımız her kenardan birbirine eşitledikten sonra çift batmıyoruz. Bundan sonra her tepe noktasına, şu aralarda nasıl yapmıştık, her tepe noktasına bir tane tek yaparak e, tabanımızı yukarıya doğru ilerleteceğiz. Çantamızın gövde kısmını bu şekilde oluşturacağız. İstediğimiz yükseltiye gelene kadar her sıraya tek yaparak batmaya devam edelim. Çantamızı tabandan itibaren bu sefer on dokuz santim olana kadar ördüm. Ördükten sonra tabanımızı ütülediğimiz gibi çantamın yine iç kısmından ütülüyorum ki e, görüntü daha hoş bir görüntü elde etmiş olalım. Şimdi şöyle bitişte şu şekilde bakarsınız, birbirine eşit olan noktaya geldiğimizde şu köşe kısmının üst sırasına geldiğimizde bitirebiliriz. Yukarısı tepe kısmı birbirine eşitlendikten sonra da köşe başlangıç noktasına geldiğimizde ipimizi artık bitirebilirsiniz. Ben burada ipimi kestim. En son sökülmemesi için bir zincir çekiyorum. Kestiğim ipi içerisinden çıkarttım. Şimdi bu noktadan itibaren artık bursumuzu takmaya başlayacağız. Bu şekilde ipin geçebileceği etemen iğnesi elimde mevcut. Kağıt iplerimde bu iğneyle dikişini yapıyorum. Bu, bu iğneyle bursumuzu birbirine birleştireceğiz. Şimdi bursumun metal kısmını yapmıştım. Bu kısmını öncelikle doluyoruz. Doladıktan sonra çantamızı önce bitiriyoruz. Ben burada kumaşımı da kestim birleştirme yapmadan önce. Kumaş nasıl kesilir onun da açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan burslu çantaya astar kumaş kesimi çantamıza nasıl dikilir bunu da oradan izleyebilirsiniz. Dilerseniz bitirdikten sonra, dilerseniz bu şekilde bu haliyle de kumaşınızı ben bu şekilde yapıyorum. Bitirmeden önce bu haliyle kumaşımı keserek bir kenarda bekletiyorum. Çantamızı bitirdik, kumaşımızı kestik. Daha sonradan bursumuzun üzerine iple e, bu şekilde sarıyoruz. Sardıktan sonra tekrardan çantamıza en son birleştirme kısmına geçiyoruz. Şimdi metal bursumuzun üzerine ipimizi dolayarak bu şekle nasıl getireceğiz? Bu kısmının anlatımını yapacağım. Bursumuz bu şekilde. Kısa bir ip kestim. Kestiğim ipi de şöyle içinden tığla geçirdim. Bu kısma geldiğimde tekrardan burada sökeceğim. Çünkü ip e, naylon karışımı ip olduğu için dolasak da durmayacak. Bu şekilde örmesi de üzerine dolaması da çok zor oluyor. O yüzden e, çok uzun bir ip kesmedim. Bundan biraz daha büyük bir ip kesebilirsiniz. Yarısını yaptıktan sonra diğer yarısını farklı iple geçebilirsiniz. İpimiz bittiğinde de aynı burada nasıl başlıyorsak ipimiz bittiğinde, yani şurada kestiğimiz ip bittiğinde de yeni ipe geçerken yine aynı şekilde başlayacağız. Şimdi şurada kısa ipimin kısa olan kısmını şöyle elimle sabitliyorum. Bunun üzerine Dolayacağız. Hemen dip noktadan başlamadım. Ee, şuradaki vidalı kısmını şu iç kısmına gelmeyecek şekilde, burada aç kapa yaptıkça belki ipimizi yıpratabilir. Şöyle kenar noktasından nereden isterseniz, ne şekilde görünmesini isterseniz o şekilde e, dip noktaya kadar getirebilirsiniz. Şu ipimiz önemli. Bunun üzerinden doluyoruz. Sökülme olmasın daha sonradan kullanım esnasında. İplerimi üst üste getirmiyorum. Boşlukta bırakmıyorum. Aralarındaki metal kısmı görünmesin. Önemli bir noktası bu. Metal kısmı göründüğünde hoş olmayacaktır. Bu şekilde umarım anlaşılabilir. Tüm etrafını şimdi dolanalım. İpimiz bittiğinde dediğim gibi yine aynı şekilde burada nasıl başladıysak aynı şekilde kısa ipini altta bırakarak yeni ipimizle de başlangıcını yapabiliriz. Tüm etrafını bu şekilde dolanalım. Ben bu kısım bittiğinde ipimi koparmadan yine alttan devam ederek e, dolama işlemini yapmıştım. Şimdi bursumuzu da bu şekilde doladıktan sonra çantamızın birleştirmesine geçelim. Şimdi hepsini hazırladık. Bundan sonra şu şekilde işaret belirleyici olarak iplerimi taktım. Bunları da nasıl yapıyoruz? Öncelikle tabanımızın yukarıya çıkışını düzgün bir şekilde belirlememiz lazım. Şöyle ellerimle yanlardan tam dip noktasına, yani tam kenar noktasından olan kısmı dilerseniz bir çengelli iğne de takabilirsiniz. Tepe noktasından bu şekilde bir tane ip geçirdim. Diğer kenar noktasından tam kenara gelen kısımdan yine ip geçirdim. Bu iki kenar noktasını karşılıklı birbirine denk getirdiğimizde yine şu tam kenarda kalan kısımlarından da tekrardan, yani toplamda dört tane bu şekilde ip geçirmiş oldum. Bu kısa şu kenar kısımları bursumuzun, sardığımız bursumuzun metal kısmına, yani şu vidalı kısmına şu şekilde düğümlüyoruz. Tam vidalı kısmına bu kısmı birbirine eşit şekilde gelmesi lazım. Buna karşılık gelen noktadan tekrardan yine diğer vidalı kısmı tam eşitliyoruz. Çantamızın daha güzel bir görüntüye sahip olması için birbirine olan orantılı olması gerekir. Bu şekilde hazırladık. Şimdi e, dilerseniz ölçebilirsiniz. Bu orta kısmını da yine orta kısma denk gelen kısımla sabitliyorum ki birleştirme esnasında kaymasın. Çünkü e, burslu çantada bu kısımlar çok önemli. Açma kapama yaparken çantamızın kapalı haliyle olan duruşunda e, çok etkili olacak. Eğer kayma yaparsa hoş bir görüntü elde edemeyiz. Bu şekilde birbirine öncelikle sabitliyoruz. Dengeli olmasına özen göstererek.
Şimdi bursumuzu birleştirme kısmına geçelim. Şimdi bursun etrafını bu şekilde tüm etrafını ipimizle dikiş yaparak birleştirmesini yapıyoruz. Zaten bursumuzun üzerine sarmıştık. Şimdi ipimizin kaldığı noktadan ben e, çoğunluğunu yaptım. Az bir kısmını nasıl yaptığımı göstermek istedim. Bakın şöyle ara ara ipimin bittiği yerlerde yeni ip ekleyerek tekrardan üzerine birleştirmeye başlıyorum. Bu şekilde içten gelen ipi şöyle şurada bursumuzu, e, örgümüzü yaptığımız sık iğnenin tepe noktasından şöyle göstereyim. Tepe noktasından iğnemi geçiriyorum karşı yöne ve sıkı bir şekilde yapıyoruz, gevşeme olmasın. Tekrardan bu yöne getiriyorum. Yaptığım sık iğnenin tepe noktasından diğer yöne geçiriyorum. Elimle her seferinde sabit tutuyorum ki kayma, gevşeme olmasın. Bu şekilde tüm etrafını dikişini yapıyoruz. Şimdi ipimizin bittiği noktada nasıl yapacağız? Burada benim biraz daha ipim var ama bursumun tüm etrafını sarmış oldum bu şekilde. Tek iple her tarafını sarmaya çalışmıyoruz. Karışma olmasın. Şimdi bu noktada ipimizin bittiğini yeni ip takmaya e, takma kısmına geldiğimizde tepe noktasından iç kısmına geçirdim. Hemen buradan e, yaptığımız sık iğnelerin ön yüzeyine görünmeyecek şekilde şöyle birkaç noktadan iğnemle aşağıya doğru iniyorum. Birkaç e, kısmın altından iğnemi geçiriyorum. Geçirdiğimiz bu iğnemiz dıştan görünmeyecek. Şöyle örneğin şurası ipimin bitiş noktasıydı. Bu şekilde aşağıya getirdikten sonra ipimi düğümlüyorum. Aşağıya getirmeye de hemen şu noktaya burada bitirdikten sonra şu noktaya atlamıyoruz. Alttan ipimizi yürüterek getiriyoruz ki e, şurada yoksa bir kabarıklık oluşur. Bursumuzun ön kısmında da gevşeme olur. İpimiz simli olduğu için tam anlaşılmayabilir. Burada ipimi artık düğüm atıyorum. Sıkıca bir iki sefer düğüm atalım. Sökülme, gevşeme olmasın. Daha sonradan ipimi kesiyorum. Şimdi ipimiz bitti. Yeni ipe başlarken yine aynı şekilde şu noktalardan dıştan görünmeyecek şekilde düğüm atıyorum. İp simli olduğu için anlaşılmıyor. E, şu noktalardan düğüm atıyorum. Yine içeriden yürüterek tepe noktasına getiriyorum ipimi. Bu tepe noktasından başlıyorum ki şu kısımda kabartılar oluşmasın. Tüm etrafını dolandık.
Ve çantamız bu şekilde, pilesiz modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Bu kısımları dengeli getirdiğimiz için bitiş, bitmiş hali de gayet güzel oldu. Şimdi astar e, dikim, kesim ve dikim videosunu daha önceki e, videomda anlatmıştım. Açıklama kısmında onun da linkini bulacaksınız. Buradaki astarımızı, diktiğimiz astarımızı çantamızın içerisine monte edeceğiz. Bu şekilde astarımızı hazırladık. Şöyle kenar kısımlardan kıvırdıktan sonra ben sihirli ip yardımıyla dikiyorum. Bu şekilde cep kısmını öncelikle ortalıyoruz. Bu cep kısmını sabitleyerek iğneyle, toplu iğnelerle bu noktaları sabitleyebilirsiniz. Buna karşılık gelen noktayı da yine sabitliyorum. Dediğim gibi astar videosunda bunları detaylıca anlatacağım. Çantalarımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Detaylarıyla anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.